Müjde Eşber Bey, müjde! Parayı denkleştirdim efendim. Sonunda restoranımı açıyorum.
Demek sonunda parayı denkleştirdin ha. Sen bu restoranın en asil, en müstesna elemanısın be Oray.
Sağ olun efendim. Size o kadar minnettarım ki.
Bu yüzden bu restoran artık senin. Biriktirdiğin parayla da burayı gayet güzel bir yere çevirirsin.
Ama... Ama efendim ben böyle bir şeyi nasıl kabul edebilirim ki?
Kabul edemezsin tabii, puşt.
Ha! Ha!
Yıllarca emek verdiğim restoranımı sana mı vereceğim? Ha, hepsi bir oyundu.
Ama neden? Ama efendim neden yaptınız böyle bir şey?
Seni kandırdım.
Neden?
İnsanlar yemek gibidir. Tuzları eksik oldu mu hiçbir alta benzemez.
Ah!
Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan.
Sen benim kardeşimsin ve benim işimi bozabileceğini mi sandın?
Çok yorgunum.
Buna inandın mı? Ha? Üzgünüm Oray. O lokanta benim. Anlıyor musun?
Beni bekleme kaptan.
Ah, beni vurdun kardeşim.
Seyir defterini başkası yazsın.
Lokantamıza iyi bak. Yalan!
Hayır Oray Bey, siz söylediniz.
Hayır, tek kelime dahi duymak istemiyorum.
Seyir defterini
Yalan! Katiyen yalan.
Oray Bey, kendinize gelin.
Lütfen.
başkası yazsın.
Laf kalabalığına lüzum yok. Aptallık ettim. Oysa ben sanmıştım ki siz ve ben, yani sen ve biz sanıyordum ki aramızda bir dostluk başlıyor.
Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman, beni o limana
Servet Baba. Babacığım.
çıkaramazsın.
Bak Neco, ben babasız büyüdüm.
Beni o limana
Ama öz babam yerine bana bir baba gibi bakan Servet babam vardı. Servet babam dünyadaki en büyük servet sevgidir derdi.
çıkaramazsın.
Bir şişe daha getir Oray.
Çınarlı, kubbeli, mavi bir
Servet babacığım ne olur daha fazla içmeyiniz. Sıhhatinizi düşünün efendim. Lütfen.
Bu hayatta en önemli şey sevgidir Oray.
liman, beni o limana
Sevgi yoksa da içkidir. İkisi de adamı sarhoş eder.
Bu bahsi kapatın lütfen Servet Baba.
çıkaramazsın.
Ama açlık içinde öldüğünde kıçına takacak donu bile yoktu.
Beni o limana çıkaramaz.
Servet Baba. Hayır babacığım. Servet Baba. Kim? Kim nasıl yapar böyle bir şeyi? Servet Baba. Servet Baba. Bu askı ve kravat senden bana kalan son hatıra olacak. Bunları giydikçe seni hatırlayacağım ve bir gün intikamını alacağım.
Yorgun beni
Soran olursa nereye gitti diyeyim efendim?
Bugün hippi bayramı varmış. Samanlıkta alem yapmaya gidiyorum. Görüşürüz.